Çaya misafirim geliyordu cümlesiyle çiğ köfte tarifi verirken beni biraz eleştirmiştiniz ama çayın yanına gerçekten çok yakışıyor. Misafirim gelecekti. Tekrardan çiğ köfte yaparken sizler de kısa anlatım istemiştiniz. Sizler için böyle kısaca anlatmaya geldim. Yapımı çok kolay. Gördüğünüz gibi kıvamı da böyle macun gibi oluyor. Aynı yoğrulmuş gibi gerçekten muhteşem oluyor. Kesinlikle deneyin. Öncelikle iki su bardağı kadar ince bulgur kullanıyorum. İster esmer kullanın, isterseniz de beyaz olanını kullanın. Kesinlikle fark etmiyor. iki su bardağı kadar robota ekledim. Üzerine aynı bardakla iki su bardağı kaynatılmış su ekleyelim. Bir karıştıralım. beş dakika suyunu çekmesi için bekletelim. Şimdi ben bütün malzemeleri aynı anda karıştıracağım ama hani robotumun haznesi biraz geniş olduğu için tamamını yapabiliyorum. İsterseniz sizler bir kase içerisinde karıştırın. Sonrasında da part part böyle yavaş yavaş da çekebilirsiniz. Yani bu şekilde robotunuzu da yormamış olursunuz. Benimkini söylemiş olduğum gibi haznesi biraz geniş olduğu için sorun olmuyor. Bulgurumu beş dakika kadar beklettim. Suyun tamamını çekti. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ya da sıvı yağ ekleyelim. Yarım çay bardağı da nar ekşisi. Tuz, karabiber, pul biber, kimyon ve isot kullanıyorum. Ne kadar malzeme kullandığımı açıklama kısmına yazarım. Ben biraz acı yaptım. Sizler acı yiyemiyorsanız baharat kısmını damak tadınıza göre eksiltirsiniz. iki diş sarımsak ekleyelim. Bir tane küçük kuru soğan ekleyelim. bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ekleyelim. Kullanmış olduğum bütün malzemeler sadece bu kadar. Sonrasında kapağını kapatıyorum. Yaklaşık bir beş dakika çekmem gerekiyor ama robotunuzu çok fazla yormayın, yanabilir. Robotumu çalıştırdım, biraz dinlendirdim. Robotumu çalıştırdım, biraz dinlendirdim. Bu işlemi defalarca yaparak macun kıvamı alana kadar da çekmiş oldum. Kıvamını görüyorsunuz, çiğ köftemiz hazır sayılır. Sizler kıvamını daha net görün diye de başka bir kabın içerisine boşaltıyorum. İsteğe bağlı yeşil soğan doğrayabilirsiniz, maydanoz doğrayabilirsiniz. Ben eşim yemediği için eklemedim. Bayağı bir kalabalık misafirim gelecekti. İki masa kuracağım için de bunu ikiye böldüm. İki tabak hazırladım. Yanına turp doğrayabilirsiniz, turşu çıkartabilirsiniz, ayran yapabilirsiniz, yeşillik yıkayabilirsiniz. Şekil verirken ben eldiven kullanmayı seviyorum. Çünkü böyle bastırdığınız zaman parmak izinizi daha güzel çıkartıyor. Tamamının şeklini veriyorum.
Kıvamıyla, lezzetiyle, yapım aşamasının kolaylığıyla gerçekten tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Ve sizleri bu güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.